Bebişler niye ağlıyorsunuz?
Emziğimiz yok bizim.
Emziğiniz mi yok? İyi, tamam hemen getiriyorum. Emzikleriniz burada. Alın bakalım. Al bakalım Banu Alya. Al bakalım.
Bana değil bebek.
Allah. Hey bebek mi diyeceğim? Tamam al bakalım. Büyük bebek, küçük bebek. Hadi bakın emziklerinizi emin. Şimdi uykuya dalın tamam mı ondan sonra? Hadi bakalım piş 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 hadi.
Bak bebiş.
Tamam bebişlerinizi de alın uyuyun. Hadi bakayım kapatın gözlerinizi. Piş piş piş. Hadi bakalım. Benim işlerim var tamam mı? Sakın bir daha ağlamayın bebişler. Hadi bay bay.
Bay bay.
Ay, ben de gideyim biraz işlerimi halledeyim bari. Ay gideyim de. Aa, bu bebişler yine ağlıyor. Bebişler ne oldu? Siz ne istiyorsunuz? Ya sütünüzü de içtiniz. Niye ağlıyorsunuz siz? Acaba meyve mi istiyor bu bebişler? Ay ben bu bebişlere o zaman meyve getireyim. Ay elma getireyim en iyisi. Elma vardı mutfakta. Şu elmalardan götüreyim. Belki o zaman susarlar. Ay elmamız vardı şurada hazır soyulmuş. Birini Banu Ali'ye birini de Bahar'a götüreyim. Belki bunları görünce beğenip yerler. Bebişler size elma getirdim. Alın bakalım elmalarınızı. Aa istemiyor musunuz bunu? Niye istemiyorsunuz bebişler? Çok güzel, çok sağlıklı elmalar getirdim size ama.
İstemiyorum.
İstemiyor musunuz? Aa bebişler elmayı istemedi. O zaman ben başka bir şey getireyim bebişlere. Elmayı götürelim. O zaman portakal getireyim ben de. Sağlıklı sağlıklı C vitamininden yesinler. Bebişlere portakal götüreyim o zaman. Ay hala ağlıyorlar. Nasıl susturacağım ben bunları ya? Bebişler bakın size ne getirdim. Bol bol C vitamini portakal getirdim size. Yer misiniz? Aa, bunu da mı istemiyorsunuz? Ya ne yapıyorsunuz? Bana bakın. Allah emziği de düştü. Portakal da mı istemiyorsunuz? Ama bu çok sağlıklı bebişler. Bunu niye istemiyorsunuz? Aa ne getireceğim ben bebişlere ya? Ay, o zaman havuç getireyim ben bu kızlara. Evet, havuç da çok sağlıklı, havuç yesinler. Hem de gözlerine de iyi gelir. Şunu bırakalım, bir de havuç alalım bakalım. Dolapta havucumuz da vardı. Evet, şu havucumuzu yıkayalım. Kızlara götürelim. Şunu yıkayalım bakalım şurada. Oh. Evet. Ay bebişler susun, şimdi de havuç getiriyorum size. Ama yerlerse o zaman şuralarını keserim. Bebişler size havuç getirdim, yer misiniz? Havuç. Ay bunu da mı istemiyorsunuz? Ay niye itiyorsunuz ya? İstemediğiniz şeyi niye atmaya çalışıyorsunuz?
İstemiyorum.
Bunu da mı istemiyorsunuz? Ay ne yapıyorsun? Emziği koluma taktın. Bunu da mı istemiyorsunuz bebişler?
Diyor.
Ne getireyim o zaman ben size?
Aa, sadece ınga ınga diyorlar. Ne istediklerini de bilmiyor bebişler ya. Ay tamam bekleyin. Ay bekleyin, ben size o zaman bunu da geri götüreyim ya. Bunu da yerine koyayım bari. Of, ne vereceğim ben bebişlere ya? Hiçbir şey de istemiyorlar. Başka bir şey de kalmadı evde. Şunu da yerine koyalım. Ay acaba ay yoksa abur cubur mu istiyor bebişler? Şöyle değişik değişik abur cuburlarım var. Acaba bebişler bunlardan ister mi? Şeker, toy box, metre sakız ya da şemsiye çikolata. Bunları isterler mi acaba? Şemsiye çikolataları bir götürüp şansımı deneyeyim o zaman. Bebişler size çok güzel abur cuburlar getiriyorum. Bunları beğenir misiniz acaba? Şemsiye çikolataya ne dersiniz? Aa, istemiyor musunuz? Ama çok güzel bu şemsiye şeklinde ve tadı çok güzel olan çikolatalarım var. İstemiyor musunuz? Bunu da mı istemiyorsunuz? Ay arkadaşlar bunları da istemedi bu bebişler ya. O zaman diğer abur cuburlarda şansımızı deneyelim. Gidelim bakalım başka neyimiz varmış. O zaman bu Toy Box metre sakızı hayır diyemezler bence. Ay hala ağlıyorlar. Bebişler size çok güzel Toy Box metre sakız getirdim. Ama biliyor musunuz bunun içinde dövmesi de var. Kolunuza dövme de yapabilirsiniz. İstiyor musunuz? Aa, bunu da istemediler ya. Halbuki ne kadar güzeldi. İçinde de dövmeliydim. Neyse bir de lollipop şekerlerimizi deneyelim bakalım. Hadi şunları götürelim. Kızlar gözlerinizi kapatın, size çok güzel şekerler getiriyorum. Gözleriniz kapalı mı? Açmayın, ben gelene kadar açmayın, tamam mı? Açabilirsiniz. Biri pembe, biri yeşil, çok güzel şekerlerim var. Aa, bunları da mı istemiyorsunuz? Ya siz ne istiyorsunuz? Biliyor musunuz ne istediğinizi? Ay sadece ınga ınga diyorsunuz ama ben sizin ne istediğinizi nereden bilebilirim? Alın bu şekerleri. Bunları yiyin. Ay bunları da istemiyorlar ya. Hii, ama orada çok güzel biskolata var. Onu götüreyim. Belki bu sefer beğenip de yerler onu. Ağlamazlar artık. Hii, bence buna hayır diyemeyecekler. İçinde de çikolatası var. Çok güzel çıtır çıtır bir çikolata. Kızlar gözlerinizi yine kapatın. Buna hayır diyemeyeceksiniz kızlar. Çok güzel bir abur cubur getirdim size. Açın bakalım. Biskolata içi çikolatalı. Bunu da mı istemiyorsunuz? Kızlar siz şaka mı yapıyorsunuz ya bana? İstemiyor musunuz bunu da? Aa, bunu da istemiyor arkadaşlar. <gasps> Ama bunu da istemiyorlarmış. Ama başka bir abur cuburumuz kalmadı ki ya. Ben ne vereceğim bu bebişlere? Hepsini götürdüm. Hiçbirini istemediler. Acaba ne götürsem başka? Bakayım şu çekmecede bir şey var mı? Ozmo ayıcık. Yoksa bu bebişler bunları mı istiyorlardı? Evet bence kesin bunları istiyorlar bu bebişler. O zaman gidelim şansımızı bir kez daha deneyelim. Bebişler gözlerinizi kapatın. Bu sefer olacak bence. Kapalı mı gözleriniz?
Açabilirsiniz. Ozmo ayıcık. Vay, bunları mı istiyordunuz siz? Küçük bebişler. Beğendiniz mi bu hediyeleri? Yiyecek misiniz bunları? Bana niye söylemediniz bu ayıcıklı ozmaları istediğinizi kızlar? Ben size hemen getirirdim.
Biz çünkü onu diyemiyoruz ayıcıklı Ozma.
Aa, ama dedin işte anneciğim, şimdi beni mi kandırıyorsun sen? Şaşkın ördek. Al ayaklarınızı gıdıklayayım da görün siz şimdi.
Aa işte.
Açtın mı? Anneciğim şeklini çok merak ediyorum. Bana gösterir misin Bahar? Göster bakalım nasıl şekli.
Bahar değil.
Ay bebiş mi diyecektim, özür dilerim. Tamam bebiş. Büyük bebiş, bana gösterir misin? Açamadın mı?
Ben açarım, ben açarım. Ben büyük bir bebişim, açarım.
Tamam dur. Ablanın ayıcığına bir bakalım, bir göster anneciğim sen ayıcığını. Göster bakalım şekli nasılmış.
Buradan bir poşet.
Aç bakalım anneciğim. Anneciğim döktünüz mü? Aa, hep kırılmış. Niye böyle olmuş bu ayıcık? Ay. Bebiş ağlama ya. Bir şey olmaz ki. Böyle yesen olmaz mı? Ağlama bebiş. Hadi bir de Banu Alya'nınkini aç. Belki o düzgündür.
Ben onu istiyorum.
Hadi aç bakalım. Şşt, bebişler kavga etmeyin bir dakika. Belki o da öyle çıkar. Banu Alya. Al bak, verdi ablan anneciğim. Ben açayım mı onu sana? Sen kendin açabilecek misin? Bahar tadı nasıl? Ben mi açayım bunu? Banu Alya'nınkine bakalım. Acaba bu nasıl? Banu Alya anneciğim seninki de birazcık bozulmuş. Bu ayıcıklar niye böyle bozulmuş kızlar ya? Ne oldu? Hii, döküldü Bahar. Niye döktün anneciğim her yeri ya? Ne oldu? Senin de mi bozulmuş anneciğim ayıcık şeklin? Tadı nasıl peki kızlar? Beğendiniz mi?
Şaka şaka.
Güzel mi? Kızlar bana da verir misiniz ayıcıklarınızdan? Anne yok mu gerçekten? Ama ben getirdim onları size. Bana da verir misiniz? Ucundan ben diyeyim. Allah. Hii, Bahar verme. Bahar anneciğim sen verir misin birazcık? Hii, İçinde çikolata mı var Bahar onun? Anneciğim onun içinde çikolata mı var? Bakabilir miyim?
Artık odasızdım.
Şurası. Ya bana ne? Ben onu istemiyorum. Ben çikolatalı yandan istiyorum. Hii, Bahar anneciğim çok güzel. Bir kere de bana verin ya çikolatasından.
Ay bebek bebek.
Bakayım. Ay bu da çikolatası.
Ay bebek bebek.
Gerçek çikolata tadı. Çok güzelmiş.
Ama döktük.
Anneciğim niye döktün oralara ya? Ben şunları atayım bari çöpe ya. Mahvettiniz buraları. Ya kızlar ne yapıyorsunuz? Her yeri mahvettiniz ya.
Mama falan döktük üstümüze.
Hadi çabuk çakayım, ben oraları temizleyeceğim sonra, tamam mı?
Buraya dökürük.
Dökmeyin artık.
Tamam.
<laughs> Süslü bugün benim doğum günüm. Ama kimse hatırlamadı. Sen de mi hatırlamadın yoksa? <laughs> Ne Bahar hatırladı, ne Banu Ali hatırladı, ne de babası hatırladı. Benim bu doğum günümde hiç kimse doğum günümü kutlamıyor. <laughs> Of, senin de umrunda değil. Sen bari umrunda olsaydı birazcık. Hiç umrunda değil ya Süslü. <laughs> Benim bugün doğum günüm neden hiç kimse hatırlamıyor? Süslü de yalanıyor sadece. Hiç bana bir şey söylediği yok. <laughs>
Anne ne oldu?
Ne demek ne oldu? Bugün benim doğum günüm Banu Alya ve hiçbiriniz hatırlamadınız.
Ben yapayım mı?
Ne yapacaksın artık bu saatten sonra? Nereye gidiyorsun Banu Alya?
Ben mutfaktan ben sana pasta hazırlayayım geleyim.
Anneciğim sen pasta hazırlayamazsın ki, küçüksün.
Hayır anne, hazırlayayım.
Gerçekten mi?
Evet.
İyi tamam, hadi bekliyorum. Süslü, duydun mu? Banu Alya bana pasta hazırlayacakmış. Aa bak sen de benim elimi ısırmaya çalışıyorsun. Sen var ya çok yaramazsın sen. Aa benle kavga ediyor, şu yaramaza bakın. Senin doğum günün olsun. Ben de senin doğum gününü kutlamayacağım. Duydun mu beni? Duydun mu beni? Aa bak yaramaza bak yaramaza. Geldi benle kavga etti, sonra da kaçıyor. Nereye kaçıyorsun sen? Hı? Sen nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Hı? Seni ben de rahatsız edeyim de görsen bakayım. Yat bakayım şöyle. Yat bakayım. Yat bakayım. <laughs> Ne yapıyorsun sen ya? Aa, benle kavga ediyor. Tırnaklarını geçirecek. Bak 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 bak. Yaramaza bakın, yaramaza yaramaza. Yaramaza bakın, yaramaza yaramaza.
Önce kıyafetlerimizi giyinelim. Şimdi tacımızı giyelim, üstümüzü giyindik. Şimdi annemin pastasını hazırlayalım. Evet, pastamız hazır. Şimdi mum koyalım. Şimdi buradan mumunu alalım. Şimdi pastamızı alalım.
İşte şimdi oldu. Ben de pastanı hazırladım geliyorum.
Banu Alya nerede kaldın anneciğim? Çok merak ediyorum. Acaba nasıl bir pasta getireceksin bana? Banu Alya neredesin kızım ya?
Anne!
Efendim? Hii, bu kıyafetin ne böyle Banu Alya?
Anne!
Efendim?
Burada tamam sönmüştü. Ondan böyle getirmek zorunda kaldım.
Tamam anneciğim, ben de çakmak vardı. Sen şöyle geriye doğru bir git bakayım. Hii, sen prenses olmuşsun. Sen bu kıyafeti nasıl giydin böyle? Benim doğum günüm için mi hazırlandın? Anneciğim çok güzel olmuşsun ya. Tacına bakayım. Ay çok güzelmiş tacın da Banu Alya. Bayıldım sana. O zaman beraber üfleyelim mi anneciğim pastamızı? Şimdi ben yakayım, bekle. Ama sen üflemiyorsun, tamam mı? Ben üfleyeceğim Banu Alya. Anlaştık mı? Getir bakalım. Evet. Şimdi üfleyeceğim ben. Bir. Ver anneciğim, benim elimde mi dursun Banu Alya yoksa senin elinde mi dursun?
Senin.
Ya da senin elinde dursun, ben üfleyeyim. Tut bakalım. 1, 2, 3 üf. Banu Alya. Anneciğim benim doğum günüm, sen ne yapıyorsun? Banu Alya ama böyle olmaz ki. Benim doğum günümde mum üflenir mi hiç? Benim üflemem lazım, tamam mı?
Tamam.
Bir daha üflemiyorsun, söz mü?
Tamam, söz.
Tamam. Getir bakalım. Şimdi yakacağım. Şimdi üfleyeceğim ben. 1, 2, 3. Banu Alya ben üfleyeceğim. Aa, Banu Alya. Aa, söndüremiyorum. Ya Banu Alya ben söndürecektim ya. Niye böyle yapıyorsun ya? Ama bana ne anneciğim ya.
İşte.
Benim doğum günüm diyorum.
Bir daha yap.
Söz mü? Üfleyecek misin, üflemeyecek misin? Söz verdin mi?
Söz.
Tamam. Arkadaşlar bu sefer ben üfleyeceğim. Getir. Banu Alya hayır. Ben... Banu Alya. Ben üfleyecektim ama ya.
Söz veriyorum, söz.
Ne güzel prenses gibi olmuşsun. Yani benim pastamın mumunu üflemeye utanmıyor musun Banu Alya? Üf, küstüm işte. Bana ne, üflemiyorum.
Ne oldu, ne oldu?
İstemiyorum. Tamam, küstüm sana.
Ne oldu? Bir daha üflemeyeceğim.
Hayır, inanmıyorum sana. Kaç defadır üflemeyeceğim diyorsun ama hep üflüyorsun.
O yüzden ben yaparım.
Hayır, çocuklar çakmağa dokunmaz bir kere.
Ne olur?
Küstüm sana. İstemiyorum.
Ne olur?
<laughs> Banu Alya benim doğum günümü kutladı ama mumu sen söndürdün.
O bacak ye. O bacak ye.
Hayır bana ne, ben mumu üflemeden pastamı falan yiyemem.
O yüzden bunu üfle.
Söz veriyor musun?
Söz.
İnanıyorum bak sana. Anlaştık mı? Ay arkadaşlar bu sefer gerçekten ben üfleyeceğim. Getir bakayım şöyle yanıma yaklaştırayım. 1, 2, 3. Ah! Banu Alya bana ne ya? Bana ne? Bana ne ya? Yine seni üfledim. Bana ne Banu Alya? Konuşmuyorum seninle. Pastayı da yemiyorum. Gideceğim işte ben de.
O yüzden ben çakmayı.
Hayır tabii ki de ben yiyeceğim. Hayır pastayı mı yiyeceksin sen şimdi? Banu Alya küseceğim ama ya.
Ben pasta yiyeceğim.
Hayır yemeyeceksin. Banu Alya.
Hayır, ben olacağım.
O zaman ver, ben senin eline tutturmayacağım. Ben şu tarafta tutacağım. Sonra ben üfleyeceğim. Tamam mı? Sen bu sefer üfleyemeyeceksin. Arkadaşlar ben şimdi burada mumumu yakacağım. Banu Alya üflemeden ben üfleyeceğim. Görürsün bak şimdi sen. Ben ilk önce şu mumu bir yakayım.
İyi ki doğdum. Aa, iyi ki doğdum diyordum. Bak yine üfledin ama ya. Bana ne Banu Alya ya? Of küstüm ya. Süslü. Görüyor musun ya? Banu Alya hep benim pastamın mumunu üfledi.
Ha, bir de üflemeyeceğim.
Bahar'a söyleyeceğim.
Yaklaşmadım.
Söz mü?
Çöz.
Oradan kalkmak yok ama, tamam mı? Tamam. Arkadaşlar Banu Alya gitti. O zaman ben üfleyebilirim. İyi ki doğdum. İyi ki... Hayır! Banu Alya! Ya ne ara geldin ya? Banu Alya hayır ya. Küstüm işte. Banu Ali benim pastam diyorum. Aa bak kaçıyor. Yaramaza bakın. Kızım versene benim pastamı. Aa kaçıyor. Kızım versene. Yürüye. Ver diyorum sana Banu Ali, versene, o benim pastam. Anneciğim ya.
Ne yiyeceğim?
Tamam o zaman ikimiz yiyelim Banu Ali ya.
Hayır.
Ortadan ikiye bölelim, ikimiz yiyelim. Ama sen benim doğum günüm için getirmedin mi o pastayı?
Doğum içinde benim de canım çekiyor.
Tamam o zaman ne yapalım biliyor musun? Ben şimdi bunu ortadan ikiye böleyim, ikimiz yiyelim, olur mu? Tamam. Ben şimdi bunu ortadan ikiye böleceğim. Banu Ali ile ikimiz yiyeceğiz. Banu Ali gelmeden arkadaşlar ben şunu yapayım. Hayır, bu sefer ben üfleyeceğim. İşte ben üfledim. Yaşasın. Bu çünkü bugün benim doğum günüm Banu Ali. Senin doğum günün değil. Hadi bakalım pastamızı yiyelim mi?
İçine be.
Tamam ikiye böleceğim. Ay Banu Ali ya. Bu da ne kadar güzelmiş baksana. Bayıldım. Hadi bakalım açalım şunu şöyle. Çok güzel görünüyor gerçekten. Banu Ali ikiye bölüyorum. Al bakalım. Bu senin. Büyük olan benim annem. Çünkü bugün benim doğum günüm, olur mu? Banu Ali ya. Ama niye böyle yapıyorsun? Banu Ali iyi tamam hadi sen bunu al. Tamam sen bunu al, onu bana ver. Ay, büyük pastayı Banu Alya kaptı arkadaşlar. Benim pastama bakın, küçücük. Yani doğum günü olan benim Banu Alya. Bana bu kadar küçücük pasta olur mu hiç?
Evet olur.
Tamam hadi tadına bak bakalım, beğenecek misin? Dökme ama, dökme üstüne başına. Allah döktün mü? Olsun, bir şey olmaz. Ben de bakayım tadına. Çok güzelmiş. Hadi bir bay bay yapalım arkadaşlarımıza. Bay bay arkadaşlar.